Herkese merhabalar. Bu video içerisinde sizlerle 2022 senesinde hangi burçlar şanslı etkiler altında olacaklar, fırsatlar yakalayabilirler? Bunlardan bahsedeceğim. Hangi burçlar önemli süreçlerden geçebilirler? Bunlardan bahsedeceğim. Bunların yanı sıra 2022 senesinde hangi senelerde doğanlar önemli kadersel süreçlerden geçebilirler? Bunlardan da bahsedeceğim. Herkesin benzer gelişmelerin söz konusu olacağı seneleri bilmesi de gerekir. Ne içerisinde de detaylı şekilde anlatımlarım söz konusu olacak. Takipte olmanız faydalı. Gökyüzü enerjilerinden 2022 senesinde hepiniz etkilenebilirsiniz. Ancak etkilenme durumunuz burada seviye seviye değişebilir. Ben bu videoda önemli etkilerden bahsetmeye çalışacağım. Bunu dikkate alarak bilgileri değerlendirmeniz uygun olacaktır. Videoda burçlarınıza göre, doğum yılınıza göre 2022 senesini değerlendireceğim. Önemli gelişmelerinden de bahsedeceğim. Videonun tamamını izlemenize fayda bulunmakta. Zaten 2022 senesi içerisinde konuları detaylandıracağım. Burçları onlara göre yorumlayacağım. Sizler de güncel olarak bilgilere sahip olabileceksiniz. Astrolojik takvim bilgilerini kontrol ettiğinizde Jüpiter'in öncelikle 2021 senesinde 14 Mayıs'la 28 Temmuz arasında kısa bir dönem Balık burcunda transiti söz konusu olmuştu. Bunu hatırlayabilirsiniz. Şimdi 29 Aralık 2021 tarihi itibariyle 11 Mayıs 2022 tarihine kadar olan süreçte Jüpiter yönettiği Balık burcunda. Bu transitin yanı sıra 28 Ekim 2022 ve 20 Aralık 2022 arasında da yine Jüpiter Balık burcunda transitte olacak. Astrolojide Jüpiter deyince akla büyütme, genişletme, yayma, bolluk, bereket, şans ve fırsatlar gelmekte. Eğer kişisel doğum haritanızda da Jüpiter yerleşimleriniz pozitif görünümlere sahipse Jüpiter transitleri esnasında sizlere avantajları söz konusu olabilmekte. Toparlayıcı enerjilerinden de faydalanabilmektesiniz. Jüpiter 2022 senesinde Mayıs ve Kasım ayları arasında Koç burcunu ziyaret edecek. Jüpiter bu arada 2022 yılı Kasım ve Aralık ayında Balık burcuna geri dönecek. Jüpiter 2023 yılı Ocak ayında tekrar Koç burcuna geçerek 2023 yılı Mayıs ayına kadar da Koç burcunda etkilerini gösterecek. Bunları dikkate aldığın zaman 2022 senesinin şanslı burçları olarak özellikle bu transitlerin olduğu süreçlerde Balık ve Koç burçlarını söylememiz mümkün. Jüpiter'in desteğini alabilirler.
Jüpiter Yay burcunun yöneticisi olduğu için ve güneş tutulması da biliyorsunuz Yay burcunda etkili. Bu süreçte Yay burçlarının özellikle fiziksel olarak dikkat çekmesi, bunun yanı sıra kariyer hayatlarında da iş meslek konularında da ön planda olup dikkat çekmeleri söz konusu olabilir. Yay burçları daha aktif olabilirler, daha enerjik hissedebilirler. Bu süreçte Jüpiter'in yani yönetici gezegenlerinin desteğini de görebilirler. Sağlık sorunları yaşayan yay burçları da bu süreçte toparlanabilirler. Balık burcunun karşıt zıt burcu Başak burcu biliyorsunuz. Koç burcunun karşıt zıt burcu da Terazi burcu. Jüpiter transitleri esnasında belirttiğim transitler esnasında bu belirttiğim burçlar da Jüpiter'in enerjilerinden güçlü etkilenebilirler. Jüpiter balık transitleri 2010-2011 senelerini hatırlatmakta. Bu senelerle benzerlikleri söz konusu. Bu transitler esnasında o seneleri hatırlayabilirsiniz. Bunun yanı sıra 2010-2011 senelerinde doğanlar bu transitten güçlü enerjiler, desteklerde hissedebilirler. Popüler astrolojiye göre bilgi verecek olursak 2022 yılının en şanslı burçları Balık ve Koç burçları olarak söyleyebilirim. 2022 senesinde gökyüzü görünümlere göre bilgi verecek olursak biliyorsunuz bu sene tutulmalar ve kadersel ay düğümleri Boğa Akrep aksında. Özellikle ay düğümlerinin etkisiyle kadersel önemli süreçler yaşayanlarınız olabilir. Burada tabii ki konuyu biraz açacak olursam kadersel derken burada çeşitli bilgi sunabilirim. Mesela bu süreçte ne gibi önemli konular, gündemler gelebilir derseniz kiminizin belki doğum, kiminizin belki ölüm gündemi söz konusu olabilir. Kiminizin yer değişimi, taşınma ya da seyahat gündemi söz konusu olabilir. Ya da yurt dışı ile bağlantılı bir gündemi söz konusu olabilir. Kiminiz belki şehir veya ülke bile değiştirebilirsiniz. Kiminiz belki bir okula, eğitime, kursa başlayabilir. Ya da sizin bir yakınız okula başlayabilir. Onunla ilgili gündemleriniz olabilir. Kiminizin evlenmesi söz konusu olabilir. Kiminizin boşanması, kiminizin ilişkisinin bitmesi, ayrılık gündemi söz konusu olabilir. Kazançlar, kayıplarla ilgili gündemler söz konusu olabilir. Kiminiz belki işe girebilir, kiminiz işten çıkabilir, kiminiz belki askere gidebilir. Doğum yapanlarınız, çocuğuyla ilgili önemli gündemleri olanlarınız, aileden ya da Çevresinden, sosyal çevresinden, arkadaşlarından kopanlarınız söz konusu olabilir. Kiminizin miras gündemi söz konusu olabilir. Kiminizin mahkeme, dava gibi hukuki konularda önemli gündemleri söz konusu olabilir. Bu süreçlerde unutamadığınız, size acı veren, üzüntü veren ya da size mutluluk veren gelişmeler söz konusu olabilirler. Peki gökyüzünün enerjini dikkate alarak size etkilerinin seviyesini tespit etmeye çalışabilirsiniz. Gökyüzünün mesajlarını anlamaya çalışabilirsiniz. 19 Kasım 2021 tarihinde Boğa burcunda bir ay tutulması, dolunay gerçekleşecek. Etkilerini ortalama 6 ay kadar hissedebilirsiniz. Özellikle Boğa burçları ve karşı zıt burcu Akrep burçları güçlü enerjiler hissedebilirler. Süreçte hayatınızda bitişler, sonlanmalar, ayrılıklar, kopuşlar, kayıplar, dönüştürme, arınma, bazen bitişle başlayan yeni başlangıçlar söz konusu olabilirler. Boğa burcundaki ay tutulması sürecini dikkate aldığımız zaman bu 6 aylık dönemde en çok 1958, 1966, 1975, 2003 ve 2004 senelerinde doğanları etkilemesi söz konusu. Ya da bu belirttiğim senelerle benzer gelişmeler yaşayanlarınız olabilir. O günleri bu süreçte hatırlamanıza fayda var. 4 Aralık 2021 tarihinde de Yay burcunda güneş tutulması yeni ay gerçekleşecek. Ortalama bir sene kadar etkilerini hissettiriyor olacak. Yani 2022 senesinde de etkilerini hissedeceksiniz. Bu tutulmadan en çok yay burçları ve karşı zıt burcu olan ikizler burçları etkilenebilirler. Tutulma sürecine baktığımız zaman bu süreçte en çok enerjileri 1964, 1965, 1983, 2001, 2002, 2003, 2020 senesinde doğanlar hissedebilirler. Bu senelerle benzer gelişmeler de söz konusu olabilirler. Bu senede hatırlayarak bu süreci değerlendirmek doğru olacaktır. Bu süreçte hayatınızda başlangıçlar, yenilikler, değişiklikler, kazançlar, girişimler, atılımlar söz konusu olabilirler. Bu süreçte tırnak içerisinde söylersek ektiğiniz ekinlerin daha sonra ay tutulmaları ve dolunaylar sürecinde tırnak içerisinde söylersek hasatını biçebilirsiniz. O süreçlerde karşılığını, sonuçlarını alanlarınız olabilir. Bu süreçte ön planda olup dikkatle çekebilirsiniz. 30 Nisan 2022 tarihinde de Boğa burcunda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Bu güneş tutulmasından yine Boğa burçları ve karşı zıt burcu olan akrepler en güçlü etkiyi hissedebilirler. Burada şunu da söylemek mümkün. Güneş tutulması olduğu için enerjileri Fiziksel yönde çalışabilir, daha aktif olabilirsiniz, daha girişimci olabilirsiniz. Başlangıçlar, yenilikler, değişiklikler ve kazançlar söz konusu olabilir. Süreci planlı yapma, tırnak içinde söylersek ekin ekme dönemleri olarak değerlendirebilirsiniz. Burcundaki güneş tutulmasından 1957, 1966, 1967, 1985, 1994, 1995 doğumlular güçlü etkilenebilirler. Bu senelerde doğanları önemli gündemleri söz konusu olabilir ve bu senelerle benzer gelişmelerde 2022 senesinde tutulmanın olduğu süreçte yaşayabilirsiniz. O zamanları hatırlamanıza fayda bulunmakta. 16 Mayıs 2022 tarihinde Akrep Burcu'nda bir ay tutulması gerçekleşecek. Akrep Burcu'ndaki ay tutulması sürecinde 1957, 1958, 1967, 1976, 1984, 1986 doğumlular şu enerjiler hissedebilirler. Senelerle benzer gelişmeler söz konusu olabilirler. Ay tutulması olduğu için de bu süreçte özellikle sonlanmalar, bitişler, ayrılıklar, kayıplar ve ölümler söz konusu olabilir. Bu süreçte ruhsal olarak inişli çıkışlı bir ruh hali söz konusu olabilir. Ruhsal sağlığımıza dikkat etmeniz, özen göstermeniz gerekebilir. 5 Ekim 2022 tarihinde de Akrep Burcu'nda Güneş tutulması gerçekleşecek. Bu sürece baktığımız zaman da 1975 doğumların önemli etkiler alabileceğini söyleyebiliriz. Bu süreçte o senelerle benzer gelişmeler de söz konusu olabilir. Güneş tutulması olduğu için de bu süreçte doğumlar, başlangıçlar, yenilikler, değişimler, kazançlarla ilgili gündemlerde söz konusu olabilir. Bu süreçte daha aktif olabilirsiniz. Özellikle parasal, maddi, manevi konularda daha aktif, enerjik atılım yapacağınız bir süreç olarak düşünebilirsiniz. Tutulması Akrep Burcu'nda gerçekleşeceği için bu tutulmadan en çok Akrep ve karşı zıt burcu olan Boğa burçları etkilenebilirler. Ya da 8 Kasım 2022 tarihinde Boğa burcunda ay tutulması gerçekleşecek. 19 Kasım 2021 tarihinde Boğa burcundaki ay tutulması için verdiğim bilgileri, detayları burada da dikkate alabilirsiniz. Bu arada 19 Ocak 2022 ile 17 Temmuz 2023 tarihleri arasında kadersel ay düğümleri Boğa Akrep aksında ilerleyecekler. Süreçte 2003 ile 2004 senelerinde doğanların güçlü etkileri alması söz konusu. Yine bu senelerle benzer gelişmeler söz konusu olabilirler. O seneleri hatırlamanızda fayda olabilir. 2022 senesinde Satürn Kova transiti söz konusu. Bu nedenden dolayı Satürn Kova transiti sürecinde özellikle Kova burçları ve Kova burcunun karşıt zıt burcu olan Aslan burçları bu süreçte güçlü enerji hissedebilirler. Satürn transiti esnasında sınayan, öğreten, disipline eden, düzenleyen enerjiler söz konusu olabilir. Bu süreçte Satürn'ün mesajlarını anlayanlar için tamamlanma, ödüllendirme de söz konusu olabilir. Eğer Satürn'ün mesajlarını anlamaz, umursamaz, tembel davranırsanız da cezaları, bedelleri de söz konusu olabilir. Tutulmaların, yeni ayların, dolunayların, gezegen transitlerinin enerjilerini değerlendirirken ya da gezegen retrolarının enerjilerini değerlendirirken oldukları burcu dikkate almalısınız. Eğer sizin burcunuza gerçekleşiyorsa etkilerini güçlü hissedebilirsiniz. Ya da sizin karşı zıt burcunuza gerçekleşiyorsa karşı zıt burcunuza enerjileri güçlü hissedebilir. 2022 senesinde hayatınızda başlangıçlar, yenilikler, değişimler söz konusu olabilirler. Bitişler, sonlanmalar, ayrılıklar, kopuşlar söz konusu olabilirler. Kazançlar, kayıplar da söz konusu olabilirler. Bu süreçte neler yapmalısınız? Tırnak içinde söylersek ne zaman ekin ekmelisiniz ya da tırnak içinde söylersek ne zaman ektiklerinizi hasat edebilirsiniz? Bunları bilebilmelisiniz. Bunların yanı sıra ne zaman fiziksel enerjiniz yükselebilir ya da düşebilir ya da ne zaman sağlık sorunlarınız söz konusu olabilir ya da sağlıkla ilgili iyileşme sürecine girebilirsiniz. Bunları sizlere sene içerisinde detaylı anlatacağım. Belirttiğim konularda hangi aylar sizin için daha önemli burcunuza göre şimdi aktaracağım. 2022 senesinin Nisan ve Ekim ayları Koçlar ve Terazi burçları için, 2022 senesinin Mayıs ve Kasım ayları da Boğa Akrep burçları için, 2022 senesinde Mayıs'ın son haftalarından itibaren 2022 senesinin Haziran ayı ve 2022 senesinde Kasım ayının son haftasından itibaren 2022 Aralık ayında İkizler ve Yay burçları için 2022 senesinin Ocak ayı ve 2022 senesinin Haziran ayının son haftasından itibaren 2022'nin Temmuz ayı Yengeç ve Oğlak burçları için, 2022 senesinde Aslan ve Kova burçları için de 2022 senesinin Şubat ve Ağustos ayları 2022 senesinde Başak ve Balık burçları için ise söyleyecek olursak 2022 senesinin Mart ayı ve 2022 senesinin Ağustos ayının son haftasına itibaren 2022 senesinin Eylül ayları ön planda olabilir. Ayları önemli olarak belirtebiliriz. Burada 2022 senesinin Nisan ve 2022 senesinin Kasım ayları miras, hukuki konular, dava, mahkeme konuları açısından önemli enerjilere sahip diyebiliriz. 2022 senesindeki gezegen retrolarının enerjileri sizleri doğrudan ya da dolaylı şekilde etkileyebilirler. O yüzden retrolarla ilgili bilgi verirken şu anda burç ayrımı yapmayacağım. Sizler retroların enerjilerini retro tarihlerinde dikkate alarak değerlendirebilirsiniz. Bu arada 2022 senesini Mars Retrosu'nun enerjileriyle kapatırken Mars Retrosu esnasında zorlu koşullara hazır olmak, bu süreçte mücadeleci olmak ve ruhsal sağlığımıza dikkat etmek gerekebilir. Her türlü tehlikelere, risklere karşı da dikkatli, temkinli olmak gerekmekte. Her türlü ilişkinize, iletişimlerinize de retro süreçlerinde dikkatli davranmanız faydalı olabilir. Size 2022 senesinin senelik burç yorumlarını zaten aktaracağım bir video daha sonra paylaşacağım. Bunun yanı sıra sene içerisinde zaten detaylı bilgiler vermeye devam edeceğim. Kanalımı takip ederek astrolojik rehberliğimizden faydalanabilirsiniz. Umarım bu videomuzu faydalı bulmuşsunuzdur. Şimdi ben videoyu tamamlıyorum. Sağlıklı kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.